Mı? Evet
Çipi çipi çapa çapa rubi rubi raba raba
Dur dur dur. Çapa çapa. Ana, anne, anne.
Çipi çipi
Sadece anne. Bir çapa bu. Çapa çapa. Batu'nun kanalını tercih ediniz. Çok iyi bir kanaldır. Daha yeni şeyler getirecek. Değil mi Batu?
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 2 abone olduk yine sayımız.
Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı.
Ne bile yapmam lazım. Ding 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 ding.
Arkadaşlar abone olup beğenmeyi unutmayın. Neydi? Bildirimleri açmayı unutmayınız. Bu Batu kanalı abone olursanız çok iyi videolar getirecekmiş Batu, değil mi?
Evet.
Yakında
10.000
beğenirseniz
günlükleri gelecek.
Batu size büyük videolar açacak.
Evet. Ve şu anda büyük video atıyoruz. Ne mi bir elmas aldım?
Yeni video Evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın.
Başka bir
Bildirimleri açmayı da unutmayın.
Evet, bismillah.
Evet arkadaşlar, abone olmayı, bildirimleri açmayı.
Evet, çok güzel.
Evet, abone olmayı unutmayın.
Blim blim blim.
Batu bildirim. Bak seni. Çok abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutup like atmayı unutmayın.
Çipi çipi. Ben oraya göstereyim.
<laughs> Böyle dikkatlice geç.
Bum bam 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 bum.
Arkadaşlar
Merhaba. Evet. İşte bak şöyle parmağını okutmuyor. Parmağı.
Arkadaşlar Batu şey yapıyor şu an.
Çipi çapa. Çipi çapa.
Bakın seçiyor ama abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Ding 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 ding.
Batu kanalı en iyisidir.
İyi.
Civ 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 civ. Batu kanalına hoş geldiniz. Batu 7 yaşındadır. 8 ya da. Evet, bunun ismi Batu Caro Caro.
Ya Türkiye yok mu?
Komik Batu kanalı.
Aynen öyle. Stein.
Komik Batu kanalı.
London.
Dubai vardı az önce.
Stein, Stein.
Dubai var, Dubai seç.
Paris.
Paris, Roma, Sindai.
Kez geldi.
Silva.
Evet arkadaşlar, abone olmayı unutma.
Algılanmadı.
Barcelona.
Evet, abone olun, abone olun.